Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz.
The is the leaders in this game, and they are looking to it.
DLS 24'te kaldığımız yerden turnuvalara, online maçlara, transferlere ne bileyim minimum böyle şeylere devam ediyoruz işte.
Tries a long pass.
Bayern Münih diye FC Bayern diye bir rakip geldi arkadaşlar.
And he's got one. And Griezmann scores. That goal's been coming, and there is surely more goals to come in this game.
Bakalım bu rakip karşısında bizleri neler bekliyor?
Hernandez.
Ronaldo'nun vuruşuyla maça başladık.
It's that ball moving quickly across the surface.
Nasıl bir video olacak?
That connecting's interesting.
Emin olun ben de bilmiyorum. Güzel bir transfer gelirse transfer videosu olur.
And it's saved the keeper. He loves to run with the ball.
Güzel bir online maç olursa onunla alakalı bir kapak fotoğrafı da atabiliriz.
He's taking the ball out wide. Finds his teammate.
Emin olun bilmiyorum. Başladık.
He went absolutely Here's Ronaldo.
Eyvah. Griezmann.
What a chance! Oh, and they've drawn level. What a fantastic goal.
Griezmann scores tabii.
It means a lot to the player. It should give him more to remember.
Dakika 1 gol 1.
It's Ronaldo.
Yani dakika 6 gol 1 tabii de. Biz ilk atak gol 1 anlamında.
Well read.
Theo Hernandez kaptırdık şu Santra'dan bir çıkamıyorum abi.
That passing has been so accurate. Really clean challenge.
Ben var ya Santra'yı yapamama özürlüyüm ya.
And they know about so well.
Santra'yı yapamıyorum abi ben.
He dribbles the ball forward. Oh, that foul, the referee looking at it.
Ben de öyle bir sıkıntı var arkadaşlar.
Looks like what he saw.
Yani benle oynarsanız Santra'da kapıp birçok gol atabilirsiniz.
Oh, great goalkeeping.
Bak buradan tüyo veriyorum şimdiden.
Hakimi.
Courtois sağa doğru Messi.
He's got the ball at his feet.
Ronaldo'ya güzel pas.
He's waiting to pull the trigger.
Aç ayağından Ronaldo şöyle.
That challenge.
Açtık güzel. Dön geri.
And he's won it back for his team.
Mükemmel. Bir orta geldi. Salah var içeride.
It's Griezmann. Won the ball.
Bekliyor. Vurdurmadılar ona. Ronaldo.
Ronaldo! The shot has gone wide.
Griezmann. İlk golün sahibi. Salah. Tekrar Griezmann. Güzel paslaştılar ama çıkamadılar.
We're at the halfway point. It's 1-1, and with still so much to play for.
Alexander Arnold'a sert pas oldu. Kaptırdı Ronaldo.
Now De Bruyne.
Oralardan deneyeceğim.
Great dribbling. What a challenge.
1-0. Aman pardon 1-1. Yediğin golü unuttun ha Sercan.
He loves to run with the ball. Terrific stop by Courtois.
Yediğin golü unuttun.
Now on goalkeeper.
Arkadaşlar facecam'li videolar istiyorsunuz biliyorum, farkındayım, her şeyi okuyorum, bütün yorumlarınızı falan dikkate alıyorum, merak etmeyin ama neden facecam'li videolar gelmiyor?
Oh, good start Oh, the player felt that one. He feels that to the
Beni hiç görmeyen var mı aranızda?
Salah.
Hani eskiden eski kanaldan takip edip buraya gelenlerden hariç bu kanalda yeni yeni takip etmeye başlayanlar ve beni hiç görmeyenler var mı?
He dribbles the ball forward. And there's a point ahead and chance for it. Well, they've taken the lead now now another goal.
Facecam'li videolar neden gelmiyor ondan bahsedeyim.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Türkiye'de değilim arkadaşlar, yurt dışındayım.
He's taking the ball forward. Oh, the pass normally so accurate, but his distribution.
Şimdi bütün ekipmanlarım yok. Bir dakika, Griezmann geliyor.
Game seems to be
Kapmamız lazım. Serbest vuruş.
Griezmann. That strike was off target.
Ekipmanlarım olmadığı için arkadaşlar eskisi gibi facecam'li videolar yapamıyorum.
Time for a fresh player to enter the fray.
Ama elimden geldiği kadar sizler yine çok istiyorsanız yorumlara yazın.
Cleared forward by the keeper. Well, the players warming up on the touchline. Is it time for a change?
Ben böyle iki tane telefonla falan bir ara çözmeye çalışırım.
Forward. Son driving forward. What a chance now to turn the
Ama facecam'li videolar şu an için gelemiyor.
Not long left. Can they see out the result?
Gelemiyor maalesef arkadaşlar.
Oh, not the best header there. It's a close game. Can he make the difference?
Konuşabilirsem her şeyi anlatacağım sizlere. Ceza sahasına sokuldu. Mükemmelsin be. Rüdiger miydi o?
Great run. He's got the goal inside.
Messi.
Oh, and drawn level.
Neyse birazcık maça odaklanalım arkadaşlar.
And it's found the back of the net. What a great goal.
1-1 skor. Birazcık maça odaklanalım. Alba. Geçmedi top.
Confident pass.
Alba.
That's well out by defence.
Havadan bir pas düşüncesi Griezmann'a geldi de Griezmann vallahi var ya penaltı olacak diye korkuyorum oralarda ya.
It's Ronaldo! Anticipated by the keeper. Nice save.
Messi kaptırdı.
Whipped in. It's there. Will that be the winning goal?
Messi'nin bir omuzluk işi var ya.
He'll be feeling potential late winning goal.
Bir omuz koyuyorlar bitiyor.
Can they hold on to this lead though?
Uzaklardan tehlikeli bir şut geldi bu arada.
Close. An entertaining game that is great header.
Ronaldo 45+1 son düdük gelecek.
No doubt in my mind with that decision. This player's been outstanding and deserves to be named man of the match.
Biz yine şöyle kullanalım. Bu oyuna belli olmuyor arkadaşlar.
Bitmeyebiliyor. Başınıza gelmiştir. Yani nasıl olsa artı bir hemen biter diye salıyorsunuz maçı bazen. Bana kaç kere oldu? Adam gitti gol attı. O kadar uzadı yani maç. Mbappe yere serdik. Evet, topun başında takımının ve maçın ilk golünü atan Griezmann. Farklı bir serbest vuruş kullandı. Kaleci Courtois'da kaldı. Haydi oğlum. Bu maçtan sonra güzel bir transfer bekliyorum. Şimdi hep böyle söylüyorum arkadaşlar. Ondan sonra transfer yapıyorum. Bazı arkadaşlar diyor abi bu maçtan sonra yapmadın onu. Ondan sonra bir sürü daha maç oynadın falan. Evet. Şimdi ben bu maçı oynuyorum arkadaşlar. Güzel zevkli bir maç olduysa sizlere yayınlıyorum. Ondan sonra oynadığım 1-0, 1-1, ne bileyim 2-1, 2-0 yenildiğim, yendiğim maçları da eyvah Courtois sakatlandı lan. Muslera gir oğlum. Muslera gir koçum. Rüdiger. Onları falan sizlere yayınlamıyorum arkadaşlar. Ta ki böyle transfere güzel bir isim gelene kadar. Geldikten sonra arada sizlere transferi de yapmış oluyorum yani. Hani her oynadığım maçı sizlere koyamam. 1-0 zevksiz maçları. 2-1 oldu be. Dakika 60. Lionel Messi'nin golü. 2-1 öne geçiyoruz. 1-0 geriden gelip skor 2-1 arkadaşlar. De Bruyne kaptırdı Koulibaly. Muslera. Courtois'ın sakatlığından sonra kale Muslera'ya emanet. Rüdiger. Muhammed Salah. Messi'ye kaptırdı. Pogba. Pogba'dan Griezmann'a. Griezmann ara pas düşüncesi geçmedi. Koulibaly. Defansa hiç güven vermeyen Koulibaly. Griezmann bir topuk pası mı, kaleye bir şut mu bilmiyorum ama dakika 69 top dışarıya çıktı. Harry Kane girdi Griezmann'ın yerine. Bakalım Harry Kane neler yapacak arkadaşlar. Falan 20 dakikada. Muslera sol tarafa doğru kullandı. Taç. Rakibin. Hızlı ol birader. Daha atacak golümüz var sana. Messi Alexander Arnold'la oynadı. Sol tarafa açtılar topu. Son. Hakimi geldi. Son. Kendi ekseni etrafında döndü. Son. Sokuldu, ceza sahasına girdi. Ortaya açtı. Rüdiger. Defansın bel kemiği Rüdiger. Messi'den sağ tarafa. Mükemmel bir pas. Evet. Tuttu tam çizgide Salah. İki kişi var içeride. Salah mükemmel orta. Ronaldo. Çek fişi bitirişi be. Çek fişi bitirişi be oğlum be. Ah be. Alisson. Oyna. Abi şu atsam şu golü atsam rahatlayacağız ama maalesef kale tutmadı. Rüdiger. Eyvah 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 eyvah. Harry Kane. Muslera açıyı kapattı. Ah ulan 2-2 be. Abi o 3. Golü atıp rahatlayacaktık ya. Oyuna sonradan giren Harry Kane.
Golü atıyor. Theo Hernandez. Messi indirirsen gol gelir. İndirdi. Ronaldo alırsın. Ah be. Açma ayağından be. Rüdiger. Mükemmel yere. Ronaldo oradan. Ah be. Ulan var ya. 90 artı 4. Mükemmel bir vuruş ama olmadı. Salah. Kullandı. Sapla gelsin Rüdiger. Oğlum kaleci ne yapıyorsun sen ya? Muhammed Salah. Bu gol olsun. Rodri işte bu. 90 artı 4. Rodri. Rodri de bu arada arkadaşlar City'de sakatlanmış. Kendisine buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sezonu kapatmış. Üzücü bir haber kendisi için ve sevenleri için arkadaşlar. Son düdük geldi. 90 artı 4. 3-2 kazanıyoruz. Hemen transfere bakacağız. Bakalım kim gelmiş transfere. Güzel bir isim geldiyse hemen transfer yapacağız. Bağlantı sorunları diyor. Ben hemen geçiyorum arkadaşlar. Halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, transferde Joao Mario var. Joao Mario'yu biliyorsunuz. Bu Beşiktaş'ın transfer ettiği oyuncu olması gerekiyor. Başka Joao Mario yoksa böyle birazcık kel Joao Mario başka yoksa o. Sizlerin huzurunda Joao Mario'yu kadromuza kattık arkadaşlar. Beşiktaş'ta arkadaşlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Bu Beşiktaş'ın transfer ettiği Joao Mario diye biliyorum arkadaşlar. Bir Süper Lig transferi daha geldi ve kadromuzda artık öyle bir ilk 11 oldu ki yedek bile oyuncu var diye tahmin ediyorum. Zaten DLS 25 çıksın. Kerem Aktürkoğlu'dur. Ondan sonra Cuma Ferdi Kadıoğlu'dur. Bunların hepsi arkadaşlar oyuna gelecek. Arda Güler zaten var. Mükemmel bir DLS 25 bizi bekliyor olabilir diye düşünüyorum. Bu oyunculardan dolayı. Bunlar muhakkak gelecek arkadaşlar. Yani Kerem Aktürkoğlu gelecek. Ondan sonra aklıma gelmeyen başka bir isim var mı bilmiyorum. Abdülkadir Ömür zaten var. Bende vardı, sattım biliyorsunuz. Kerem Aktürkoğlu'nun geni ne olur bilmiyorum. Ondan sonra Ferdi Kadıoğlu 65'lerde falan olabilir arkadaşlar. Brighton'a gittiği için. Hani Arda gibi birazcık daha kaliteli takıma gitmiş olsaydı 70'leri falan zorlardı Ferdi. Sırf gittiği takımdan dolayı bence 65-67 arası bir geni olur. Kerem Aktürkoğlu'nun da ona yakın bir geni olur diye tahmin ediyorum. Bu oyuncular da gelsin. DLS 25'te çıksın. Bakalım nasıl bir kadrolar oluşturacağız. Nasıl bir oyun bizi bekliyor. Onları da hep birlikte, evet, söyledim sonunda, göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Joao Mario transferini nasıl buldunuz? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendisiyle ilgili bir deneme maç videosu çekebiliriz. Az önce söylediğim gibi elimde artık Süper Lig kadrosu oluşturacak kadar Süper Lig'deki oyuncular var arkadaşlar, kadromda yer alıyor. Bunlarla ilgili de isterseniz video çekebilirim. Karma bir Süper Lig kadrosu oluşturup 3. 4. 5. ligde işte neyse online'da bir maç oynayabiliriz arkadaşlar. Bunu da istiyorsanız yorumlara muhakkak yazın. Evet, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Muhakkak arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Abone olmadan izleyenler varsa abone olursanız da sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.